Sabah duası. Sabah duası. Allahım! Bilerek şirk koşmaktan Sana sığınıyor, bilemediklerimden dolayı da mağfiretini diliyorum. Allahım! Her işte akıbetimizi güzel eyle ve bizi dünyada rezil rüsvay olmaktan, ahirette de azaba uğramaktan muhafaza buyur. Allahım! Efendimiz Hazreti Muhammed, sallallahu aleyhi ve sellem, âlü ashabına salatü selam eyle ve o salavat hakkı için dualarımızı kabul buyur. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Sabah duası. Allahım! Bilerek şirk koşmaktan Sana sığınıyor, bilemediklerimden dolayı da mağfiretini diliyorum. Allahım! Her işte akıbetimizi güzel eyle ve bizi dünyada rezil rüsvay olmaktan, ahirette de azaba uğramaktan muhafaza buyur. Allahım! Efendimiz Hazreti Muhammed, sallallahu aleyhi ve sellem, âlü ashabına salatü selam eyle ve o salavat hakkı için dualarımızı kabul buyur. Amin. Velhamdülillah.